Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda iPhone telefonda telefon rehberini toplu halde nasıl sileceğinizi anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. iPhone telefonda telefon rehberini silmenin birden fazla yol ve yöntemi bulunuyor. Ben burada size en basit yöntemi açıklamaya çalışacağım. İlk olarak arkadaşlar rehberimizi açalım. Rehberimiz şu şekilde. Bu rehberin tamamını silmek istiyorsanız listenin en başındaki kişiye gelin arkadaşlar ve iki parmağınıza bakın, iki parmağınızla en baştaki kişiye dokunduktan sonra aşağı doğru şu şekilde çekin. Çektiğiniz zaman arkadaşlar listenin en sonuna geldiğinizde bırakın. Bıraktıktan sonra herhangi bir kişinin üzerine basılı tutun ve burada bakın 83 kişi sil seçeneği geldi. Sizde kaç kişisi arkadaşlar o yazılı olacak. Buna dokunduğunuz zaman bu 83 kişi telefon rehberinizden silinmiş olacak. İkinci bir yöntem daha bulunuyor arkadaşlar. İkinci yöntemimiz de şu. Diyelim ki arkadaşlar belli kişileri sileceksiniz. Örnek olarak mesela buradan buraya kadar olan kişileri sileceksiniz. İki parmağımızla şu şekilde arkadaşlar dokunup aşağı doğru çekiyoruz. Diyelim ki bunlardan başka şunları sileceğiz. Aynı şekilde arkadaşlar bunları şu şekilde iki parmağınızla aşağı doğru kaydırarak seçiyoruz. Yani şu şekilde. Tek parmağınızla değil arkadaşlar, iki parmağınızla yapmanız gerekiyor. Bu seçili olanları silmek için ise arkadaşlar seçtikten sonra herhangi bir tanesini, yani seçili olanlardan herhangi bir tanesinin üzerine basılı tutun. Bakın burada 18 kişiyi seçmişiz. 18 kişi sil dediğimizde arkadaşlar bunların tamamı telefon rehberimizden silinmiş olacak. Basitçe iPhone telefonda toplu silme olayı bu arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.